Bugün sizlerle birlikte asker Doruk'la ve Bursa'yla birlikte buradaki dağa tırmanmaya gideceğiz. Gel gel gel. Gel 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 çabuk. Gel gel. Şu an arkadaşlar tırmanıyorum. Bu ne? Burada bir şeyler var ama bunları ben alabilirim. Arkadaşlar şimdi oraya kadar tırmanabilirim ama arkadaşlar oha, dayımın arabasını bile geçmiş. Şuna bakın. Bakın. Dayım orada duruyor, arabası da orada duruyor. Daha yeni Opel aldı ama daha bir kere kaza yaptı araba. Buralar boyamışlar. Arkadaşlar hepsi boyamışlar. Burada bir tane var. Bunların hepsi kararmış. Sönmüş. Oh. Gel gel. Çok korkuyorum.
Evet Toprak Efe.
Ee,
Toprak Efe ile zorlu bir yollardayız. Toprak Efe çamurun içerisine girdi.
neden biliyor musun? Çünkü bunlar takılır.
Toprak Efe buradan dolaşır mısın? Bu tarafa gel.
Dikenler.
Oradan gelme, kenardan gel. Toprak Efe kenardan gel.
Geldim.
Toprak Efe hala çamurlara.
Geldim. Geldim, ayaklarıma bakın. Hemen.
Evet. Toprak Efe şu anda aşağıya doğru.
Burada dikenler yok doğru.
Evet buralarda Toprak Efe. Toprak Efe bugün arkadaşları
He, arkadaşlar bugün biz dedeme gittik.
doğa, doğada yürüyüşe çıktık ve dağa tırmanmak istedi.
Biz dedeme gittik.
Toprak Efe ile beraber.
Çünkü daha şu or oraya biraz da tırmanacağız arkadaşlar. Oraya ikinci videomuzu çekeceğiz orada.
Evet.
Orada ikinci. Dayım görünmüyor. Dayımın arabası görünmüyor. Gelin.
Evet şimdi Toprak Efe taşların arasından aşağıya doğru inmeye çalışacak. Bakalım.
Ya ben inmeyeceğim.
Bir taraflarını incitmeden inebilecek mi? Toprak Efe dikkat et.
Tamam.
Arkadaşlar biz dedemizi, ben dedeme gittim.
Bakın ne kadar zorlu.
Oraya, orada bayat ekmek verdik onlara zaten.
Ne için verdik bayat ekmekleri?
Çünkü onlar bayat ekmek sever. Onlar dedeler.
Hayır, tavukları tavuklar yesin diye değil mi anneciğim? Sonra tavuklar yumurtladığında Toprak Efe onların yumurtalarını yiyor değil mi?
Evet, bir tane geldi. Evet, ben yumurta sevmiyorum arkadaşlar biliyorsunuz.
Ama omlet yaptığımızda yiyor Toprak Efe.
Patates yiyorum, tost da yiyorum, hamburger de yiyorum, istediğim şeyi yiyorum.
Evet arkadaşlar.
Annemizin, annemizin hamburgerleri sağlıklı ama dışarıdakiler sağlıksız.
Evet. Annenin yaptıkları sağlıklı, dışarıdakiler sağlıksız.
Evet, pizza. Annemin, annemin pizzası da sağlıklıdır.
Evet arkadaşlar, şu anda
Anne bak, anne bak, kaki çok uyudu. Kakuici dedim.
bugün Toprak Efe çok güzel temiz hava aldı değil mi tatlım?
Evet, oldu.
Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Başka yerde videomuzu çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar.
Biz iniyoruz. Ver, ver be, ver be.
Şimdi iniyoruz.
Arkadaşlar, bayağıdır bir şurada çarş. Dayımı görüyor musunuz? Dayımı görüyorsanız hem, hemen tırmanıp gelirsiniz. Arkadaşlar biz gidiyoruz, anneanne gel. Biz şu an gidiyoruz.